Herkese merhabalar. Bugün sizlere kolajenimizi nasıl arttırırız? Kolajen takviyeleri gerçekten işe yarıyor mu? Kolajen kremler kullanalım mı? Cildimizdeki kolajenin yapısını, daha sağlıklı olmasını ve miktarını nasıl arttırabiliriz? Bunun gerçekten bir yolu var mı? Bunlardan bahsedeceğim ve size kolajeni arttırmanın yedi yolunu anlatacağım. Umarım yedi tane olur videonun sonunda. <laughs> sekiz de olabilir, altı da olabilir. Başlayalım. <laughs> Şimdi ilk önce kolajen nedir? Kolajen ne işe yarıyor? Neden biz kolajeni arttırmaya çalışıyoruz? Ondan bahsedeceğim. Kolajen aslında vücudumuzda her yerde olan, damarlarda, eklemlerde, kıkırdaklarda ve cildimizde olan bir protein. Peki kolajen ne işe yarıyor? Kolajen örneğin eklemlerimizde zıpladığımızda eklemin kırılmamasını, damarların genişlerken, daralırken zarar görmemesini, cildimizin sıkı gergin olmasını, yani aslında vücudumuzun esnekliğini, direncini sağlıyor. Peki cildimizde kolajen ne yapıyor? Cildimizde genç ve sağlıklı bir cilt için olmazsa olmazımız tabii ki de doğru şekilde ve sağlıklı bir kolajen elastin konfigürasyonunun olması. O zaman işte o gerginliğini, parlaklığını, sıkılığını görüyoruz cildin. Tam olarak bu nedenle de kolajeni arttırmak istiyoruz. Yani daha genç, daha güzel kalmak için, daha yavaş yaş almak için temel moleküllerden biri kolajen. Kolajen ne peki? Bir protein. Yani böyle ufak ufak peptitlerden oluşan sarmal şeklinde bir protein. Kolajenin bir sürü farklı tipi var. yirmi sekiz farklı tipi bulunmuş. Cildimizde en çok kolajen tip bir ve tip üç var. Eklemlerde daha çok kolajen tip iki var. Özellikle eğer eklem için bir kolajen takviyesi kullanılacaksa genelde tip iki olan zaten öneriliyor. Eğer cilt için kullanılacaksa tip bir ve tip üç olanlar daha çok öneriliyor. Yine cildin bazal membranında tip dört var. Yani yirmi sekiz farklı kolajen tipi var ve hepsi dediğim gibi sarmal yapıda proteinler. Peki biz bu kolajeni nasıl arttırabiliriz? Neler yapabiliriz? Kolajen neden azalıyor? Kolajen maalesef ki yirmi beş yaşından sonra yavaş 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 azalmaya başlıyor. Genelde biz bunun ilk belirtilerini otuzlu kırklı yaşlardan sonra görmeye başlıyoruz ama daha doğrusu şöyle söyleyeyim, daha eskiden daha çok kolajen arttırmak için, anti-aging uygulamalar için ya da anti-aging bakımlar için otuzlu yaşların ortaları, sonları ve kırklı yaşların başları daha çok hekime başvururdu ya da daha çok işlemlere başvururdu ama artık insanlar daha genç yaşta kolajen azalmasını fark edip bunun için bir şeyler yapmaya başlamak istiyor. Bunun nedeni de kendimizi artık eskiye göre çok daha fazla görmemiz. Şimdi ben otuz üç yaşındayım.
Eskiye dönüp baktığımda hani bizim lise zamanımızda falan elimizde akıllı telefonlar yoktu. Sürekli selfie çekip kendimize bakmıyorduk. Burnumun şurası mı yamuk, nerem sarktı, buramda bir tane yeni kırışıklık mı oldu diye bakmıyorduk. İşte kırk yılın başında dışarıdayken bir fotoğraf çekildiğinde zaten onun da işte sonra çıktısı alındığında görüntü kalitesinde kendimizi büyütüp en ince kırışıklığımızı da göremiyorduk. Ama yavaş yavaş işte herkes sürekli online toplantıya katılarak, devamlı video çekerek, devamlı telefon elinde hiçbir şey olmasa ön kameradan kendini saçınızı düzeltirken artık her kusurumuzu görmeye başladık ve aslında o yüzden de daha erken yaşa bu anti-aging uygulamalarla ilgili ya da anti-aging ürünlerle ilgili talepler gelmeye başladı. Aslında bu yirmi beş yaşından sonra kolajenimiz azalmaya başladığı için bizim yani buna anti-aging ya da daha iyi yaş almak isteyen kişilerin işine gelen bir durum. Çünkü ne kadar erken olaya el koyarsak o kadar iyi sonuç alırız. Dediğim gibi maalesef ki daha gençliğimizin bağrında yirmi beş yaşında aslında yaşlanmaya başlıyoruz ve kolajen yavaş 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 azalmaya başlıyor. Her sene kolajenimizin ortalama yüzde birini zaten biz genetik olarak kaybediyoruz. Ama bir de bu yıkılmayı arttıran bazı başka faktörler var. Bunların başında beslenme şeklimiz, yaşam şeklimiz geliyor aslında. Şeker kolajenin yıkılmasını arttırıyor. Glisemik indeks yüksek gıdalar kolajenin yıkılmasını arttırıyor. Sigara kolajenin en hızlı yıkılmasına neden olan dış faktörlerden bir tanesi. Güneş. Biliyorum artık dermatologlardan güneşi duymaktan çok sıkıldınız ama gerçekten güneş. Yani yaz kış dünyamıza ulaşan U V A ışınları direkt dermise inip kolajenin yıkılmasına neden oluyor ve işte foto yaşlanma dediğimiz erken yaşlanma belirtilerinin de ortaya çıkmasına neden oluyor. Bunun dışında hava kirliliği, sedanter yaşam, bunların hepsi kolajenin daha hızlı yıkılmasına neden oluyor. Bir de birkaç tane nadir gördüğümüz kolajenle ilgili genetik hastalık var. Peki kolajenimizi nasıl arttıracağız? Neler yapabiliriz? Nasıl daha yavaş yaş alabiliriz? Bu arada arkadaşlar yaşlanmayı durduramayız. Amacımız yaşlanmayı yavaşlatmak. Daha doğrusu yaşımızın iyisi olmak, iyi yaş almak ve sağlıklı görünmek. İşte bunun için de sağlıklı bir kolajene, kolajenimizin daha yavaş azalmasına ihtiyacımız var. Ve evet, iyi yaş almamızın, yavaş yaşlanmayı yavaşlatmanın yolu kolajen dediğimiz için de kolajenin inanılmaz bir marketing gücü var. O yüzden de kolajenin incini, cincini, her şeyini yapıyorlar ve işte kolajen takviyeleri, kolajenli kremler, kolajenli sütler, kolajenli yoğurtlar, bunlar gerçekten işe yarıyor mu? Gerçekten kolajenimizi arttırıyor mu? İlk olarak bana en çok sorulan sorulardan biri olan oral kolajen takviyelerinden başlayacağım. Şimdi kolajen ne dedim? Çok büyük bir protein dedim. Dolayısıyla mideden emilmesi, bağırsaklardan emilmesi mümkün değil. İşte o yüzden de kolajenin peptit ya da hidrolize formda, yani tek tek onu oluşturan peptitlerin olduğu ya da birkaç peptitin bir araya geldiği hidrolize formlarını daha çok piyasada görüyoruz. Zaten daha çok işe yarayabilecek olanlar da bunlar. Ama peki gerçekten bu kolajen takviyeleri işe yarıyor mu? Kanıta dayalı tıp ne diyor? Aslında birkaç yayını da aşağıya sizlere ekleyeceğim. Eğer okumak isterseniz sizin için ne kadar kanıt değeri yüksek ve ne anlatıyor bakabilirsiniz aşağıdan linklerden. Aslında Kolajen takviyeleriyle ilgili yüzde yüz şu işe yarar, yüzde yüz bunları yapar diyebileceğimiz kanıt değeri yüksek çalışmalar yok. Ben en son kolajen videosunu yaklaşık iki buçuk sene önce falan çekmiştim. O zaman da aynı şeyi söylemiştim. Kolajen takviyeleriyle ilgili kanıt değeri yeterince yüksek çalışma yok diye hala aynı şeyi söylüyorum. Aradan iki buçuk üç sene geçti. Tabii ki de bilimsel çalışmaların yapılması uzun süreler alıyor. Aynı zamanda bunların geniş kitlelerle yapılması ve yayınlanması daha da uzun süreler alıyor. Ama şu anki elimizdeki veriler, yapılan çalışmalar, sınırlı çalışmalar da olsa kolajen takviyelerinin derinin nemlenmesini arttırdığını, deri kalitesini arttırdığını, ince kırışıklar üzerine etki edebileceğini, hatta çatlaklara etki edebileceğini söylüyor. Özellikle deri nemlenmesi üzerinde etkinliği olduğunu söyleyen daha çok çalışma var kolajen takviyelerinin ama dediğim gibi bunlar kanıt değeri çok yüksek çalışmalar değil. Yine eklemle ilgili olan çalışmalarda da aslında burada biraz daha uzun süredir kullanılıyor bildiğim kadarıyla kolajen takviyeleri. Alanım olmadığı için oraya girmiyorum ama yine eklemin gücünü, sağlığını arttırdığı ile ilgili çalışmalar var. Ben ne yapıyorum? Kolajen takviyelerini öneriyor muyum? Ben kolajen takviyelerini yaşlanmayı yavaşlatmak, kolajeninizi arttırmak için önermiyorum. Ben ne yapıyorum? Kendi kişisel deneyimimle birlikte özellikle kolajen uyarıcı uygulamalar yaptığım hastalarıma, özellikle akne skarı hastalarıma gerçekten de iyileşmeyi hızlandırdığı için kolajen takviyelerini o sürede bir üç ay kadar veriyorum. Yani yılda bir üç ay kadar anti-aging kolajen üretimini uyaran bir lazer ya da enjeksiyon yaptığımızda ya da akne skarı için bir işlem yaptığımızda hastalarıma kolajen takviyelerini öneriyorum. Gerçekten işe yarayabilecek kolajen takviyeleri hangileri? Nasıl bir kolajen kullanmalıyız? Bununla ilgili daha geniş bir video çekmem lazım. Çünkü bu ayrıca uzun bir konu. Ama dediğim gibi kolajeni, ciltteki kolajeni arttırmanın yollarından biri kolajen takviyeleri mi? Soru işareti, çalışmalar net bir şey söylemiyor. Ben günlük pratiğimde ise kolajen arttırıcı bir uygulama yaptığımda onu daha etkili olmasını sağlamak için, iyileşmeyi hızlandırmak için kullanıyorum diyebilirim. Peki kolajenli kremler işe yarıyor mu? Çöpe atın. Yani kolajeni arttırmak için kolajenli krem kullanıyorsanız hiçbir işe yaramaz. Kolajen kocaman bir protein, ciltten emilmesi mümkün değil. Tabii ki de kolajenli krem kullananlar şu an bana diyor ki ama hocam ben kullanıyorum ve cildimi gayet güzel yapıyor. Evet, cildiniz gayet güzel yapıyor. Çünkü cildinizi nemlendiriyor ve içerisinde sadece kolajen yok. İçerisinde onun bir nemlendirici haline gelmesini sağlayan humektanlar var, nemlendiriciler var. Dolayısıyla cildinizi nemlendiriyor. Ama ne dedik? Cildinizdeki kolajeni arttırıyor mu? Yani yaşlanmayı yavaşlatıyor mu dedik? Hayır. Cildinizdeki kolajeni arttırmıyor. Peki ne yapalım arttırmak için? Ağızdan kolajen aldık olmadı, sürdük olmadı. Nasıl arttıracağız biz bu kolajeni? İşte şimdi reçeteyi veriyorum. Artık yedi mi olur, beş mi olur, altı mı olur, kaç tane olursa. Ama ilkinden başlıyorum. İlki kesinlikle beslenme. Glisemik indeksi düşük gıdalarla besleneceğiz. Şekerden olabildiğince uzak duracağız. Size demiyorum ki hayatınızdan şekeri çıkartın. Hiç alkol almayın. Ya da işte yaşamayın. Yani gluteni çıkartın. Hayır tabii ki de ama hayatı dengede tutmak önemli. yüzde seksen sağlıklı besleniyorsak yüzde yirmi Kaçamak yapabiliriz mesela. Yani daha çok sağlıklı tarafta kalmak önemli. Özellikle omega üç yağ asitleri kolajen üretiminde etkili olduğu için diyetimizde olması gereken ürünler, işte somon, yer fıstığı gibi ürünlerle bunu destekleyebiliriz. Dediğim gibi şekerden olabildiğince uzak duruyoruz. Yani iyi besleniyoruz arkadaşlar. Olabildiğince alkolden uzak duruyoruz. Yani arada bir iki kadeh bir şey içtik, haftada bir kadeh iki kadeh bir şey içtik. Tabii ki de bir şey olmaz ama burada kastım her gün alkol alıyorsak, sigara içiyorsak bunlar daha hızlı yaşlanmamıza neden olacaktır. Olabildiğince erken yaşlarda bunlara dikkat edersek daha iyi yaş alırız. Ve ikincisi beslenmeden sonra tabii ki de güneş koruması. Artık bizden güneşi duymaktan çok sıkıldınız ama gerçekten foto yaşlanma, güneş kolajenimizin en hızlı yıkılmasına neden olan nedenlerden biri. O yüzden güneşten iyi bir şekilde cildimizi korursak kolajenin de artmasını sağlarız. Kolajenin azalmasını engelleriz daha doğrusu. O yüzden de daha iyi yaş alırız. Yaz, kış mutlaka ve mutlaka güneş koruyucu kullanıyoruz. Evet, güneş korumasından sonra ki zaten iyi öğrenciler güneş korumasını biliyordu. Üçüncüye geçiyorum. Aslında zaten beni eğer Instagram'dan takip ediyorsanız bunu da çok iyi biliyorsunuz. Retinoidler, yani retinol serumlar, retinoik asitler, retinol dosyası videosunda, onu da şöyle şuraya bir yere ekleyebiliyor muyuz bilmiyorum ama retinol dosyası videosunda da anlatmıştım aslında her derde deva retinoidler diye. Özellikle kolajeni arttırmak için, kolajen yıkımını azaltmak için mutlaka ve mutlaka rutinimizde retinoid olmalı. Eğer tolere edebiliyorsak retinoik asit gibi, akneliz gibi yani güçlü ilaç formundakiler, eğer tolere edemiyorsak retinol formundakiler ya da retinil palmitat formundakiler, ama mutlaka tolere edebildiğimiz kadar, yani haftada bir, haftada iki, haftada üç cilt bakımımızda gece retinoidler kolajen için olmak zorunda. Ve dördüncüye geçiyorum. Dördüncü kesinlikle peptitler. Peptit içerikli kremler, peptit içerikli serumlar. Burada özellikle şunun altını çizeceğim. Kolajenimizi en hızlı ne zaman kaybediyoruz? Menopozdan sonra. Menopozdan sonra ilk beş sene içinde kolajen yüzde ellisi gidiyor. O yüzden maalesef doğanın bize bir kazığı mı diyeyim, <laughs> ne diyeyim kadınlara, östrojenin ortamdan çekilmesiyle hızlıca kolajenimiz gidiyor. O yüzden özellikle bu dönemde, yani bu menopoz döneminde buna daha da dikkat etmek gerekiyor. O yüzden de zaten menopoz döneminden sonra, yani biraz daha ileri yaş ürünlerinin hemen hemen hepsinde peptitler de vardır. Tabii ki yirmi beş yaşında da peptitler rutine eklenebilir. Peptit içerikli kremler kolajenimizi arttırmanın diğer yolu. Dört mü oldu, beş mi oldu hatırlamıyorum ama diğer yolu. Ve bir diğeri kesinlikle bizim uyguladığımız kolajen arttırıcı uygulamalar. Bunların başında da özellikle kolajeni stimüle eden iğneli radyofrekans gibi, altın iğne gibi lazer ışık sistemleri geliyor. B B L, lazerler, fraksiyonel lazerler, cilt yenileyici ablatif ve non-ablatif lazerler, iğneli radyofrekans, H I F U, fokus ultrason gibi enerji bazlı ürünlerin hepsi kolajenimizi arttırıyor. Kolajenin yıkılmasını yavaşlatıyor ve deri kalitesini arttırıyor.
Aslında iyi yaşanmak istiyorsak bence ve iyi yaşanmak istiyorum. Farklı birine dönüşmek istemiyorum. Sadece yaşımın iyisi olmak istiyorum. O zaman kesinlikle ben ne yaptırmalıyım? Kesinlikle kolajen stimülan enerji bazlı cihazları, altın iğneyi, fokus ultrasonu, B B L'i, yani doktorunuz size neyi uygun görüyorsa sizin cildinize, cildinizin yapısına göre onu mutlaka yaptırmalısınız. Eğer düzenli olarak bu işlemleri yaptırırsanız o zaman kolajenin azalmasını yavaşlatıp yeni kolajen ve sağlıklı kolajen üretimini uyaracağımız için daha iyi yaş alırız. Bir diğeri, altıncı galiba bu, kolajen stimülan dolgular. Yani yüzünüzü şişirmeyen, yüzünüzü büyütmeyen ama sizin on beş yirmili yaşlardaki sağlıklı kolajeninizi uyaran dermal dolgular ki biz bunlara kolajen aşısı, mineral aşı, akıllı dolgu gibi bir sürü farklı piyasada isimle duyabiliyoruz. Burada temel amaç sizin kolajen üretiminizi uyarmak ve on beş yirmili yaşlardaki sağlıklı kolajeninizi arttırmak. Evet, yedinci ve son yolumuz ama aslında bence en önemlisi kesinlikle stresten uzak durmak, hayata pozitif bakmak, stres, kortizol hormonunun yükselmesi kolajenimizin hızlı yıkılmasına neden oluyor. İyi uyumak, sabah iyi uyanmak, güne mutlu merhaba demek ve tabii ki de hayatta hani stressiz, hiç derdimizin tasamızın olmadığı bir hayat mümkün değil hiçbirimiz için ama hayatta her şeyin bizim için olduğunu kabullenip olabildiğince daha mutlu, daha pozitif hayata bakabilmeyi başarmak, hayatta bizi mutlu eden şeyleri yapmak bence hem iyi yaşanmanın, hem sağlıklı yaşanmanın, bedenen ve ruhen hem de kolajenimizi arttırmanın en iyi yolu. O yüzden aynaya baktığımızda mutlu oluyoruz. Güne mutlu merhaba diyoruz. Çok böyle felsefi bağladım sonuna ama gerçekten <laughs>
Çaylı gibi olmadı. Yanına koyman olmaz mı İlber Ortaylı?
şurada İlber Hoca ile birlikte de inşallah bir gün bir video çekeriz.
Tamam, ona bir itirazım yok.
Ben Cilt bakım rutinini öğreniriz belki onunla.
<laughs> Çok iyi ama.
<laughs> Yüzünü belki sabunla yıkıyordur falan.
Bunu ben demedim ama güzel laf.
<laughs> Hayatta bizi mutlu eden şeyler, sizi ne mutlu ediyorsa o. Sizi dışarıda yürüyüş yapmak mutlu ediyor olabilir, seyahat etmek mutlu ediyor olabilir, alışveriş yapmak mutlu ediyor olabilir. Sizi neler mutlu ediyorsa aslında oradan beslenmek, elimizdeki imkanlar dahilinde yapabildiğimiz kadar. Sonuçta ne için çalışıyoruz? Mutlu olmak için, iyi olmak için ve hayatımızı iyi idame ettirebilmek için çalışıyoruz. Mesela benim en büyük motivasyon kaynaklarımdan biri seyahat etmek gerçekten. Evet, çok çalışıyoruz, çok yoğun çalışıyoruz ama en ufak bir boşlukta kızımla, eşimle ufak bir seyahate çıkmak beni çok mutlu ediyor. Eve gittiğimde, e, hatta bu Ikigai diye bir kitap var, çok alakasız yerlere bağladım ama hani hayatta sabah sizi uyandıran neden ne? Eve gittiğimde kızımla olmak, yani başka hiçbir şey yetmiyor. Kızımla ve eşimle vakit geçirmek benim için zaten mutluluk kaynağı. Çok böyle ekstrem şeylere de ihtiyacım yok. O yüzden sizi hayatta ne mutlu ediyorsa aslında bunları yapmak, iyi yaşanmamızın, gözlerimizin için gülerek karşımıza doğru enerjiyi vermemizin bence en güzel yolu diyorum ve çok böyle felsefi bir şekilde videomu kapatıyorum. Ee... <laughs>
Alkışlar.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aslında iyi öğrenciler, Instagram'dan iyi takip edenler bunların bir kısmını biliyor. Ama özellikle yeni eklediğimiz birkaç bir şey oldu. Kolajen stimülasyonu ile ilgili kolajenimizi arttırmak, iyi yaşanmanın, sağlıklı yaşanmanın, sağlıklı kolajeni korumak birinci yolu. O yüzden bütün bunlara dikkat edersek aslında daha sağlıklı, daha iyi yaş alabiliriz diyorum. Videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı, zilleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Sizi seviyorum. Çok teşekkürler. Bay bay.